Ne olur. Ne olur yardım et. Ne olur.
Hani o karı var ya pavyondaki, adamı öldürmez süründürür Allah'ıma.
Senin cüzdanın çapı yetmez o karıya.
Yettiği yere kadar ya.
Abi bırak pavyondakini de şurada oturan karıya bak.
Ha. Of. Bu ne be? Merhaba güzelim.
O selam vermeyen cinsten.
Bak güzelim, sana bir tavsiyede bulunayım.
Hiç. Hiç.
Böyle iş tutamazsın.
Ha.
Yüzünün gülmesi gerek.
O.
Yoksa aç kalırsın.
Ben fahişe değilim. Bırakın beni.
Tabii güzelim, biz de bedava demedik herhalde. Parasıyla.
Gel gel.
Bak canımı sıkmaya başladım.
Nurgül? Kız Nurgül? Ne zamandır yoksun ortalarda? Nerelerdesin?
Beni biriyle karıştırdınız herhalde.
<laughs> Ayol ne oldu sana böyle? Tanımazlıktan geliyorsun böyle sizli bizli.
Biz tanışıyor muyuz? Söyle kimim ben ha?
Aa, iyi misin sen? Kafayı mı yedin?
Söyler misin ne olur kimim ben ha?
Aa. Aynasızlar! Kaçın kızlar! Çabuk kaçın!
Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni. Ben onlardan değilim.
Hadi be! Aynasızlar.
Bırakın beni.
Ne bağırıyorsun kız? Biz hepimiz fahişeyiz işte.
Böyle dersiniz zaten, yürü hep namuslu ayak.
Aa, fişlenmedi mi daha önce?
Bırakın beni ne olur.
Altı üstü bir can can yaparız, açarız bacaklarımızı, iki fıs fıs bir tık tık. Oldu bitti. Aa! Değmez bu kadar. Çirkeflik etme be.
Ne o kız?
Ah!
Sağlıklı yaşam koşusu mu?
Yok be! Aynasızlar bastılar. Senin kızı da aldılar içeri.
Yanlışım var kızım, Yeşim evde.
Yeşimi değil oğlum, Nurgül'ü.
Hadi lan.
İsterinen isterine ama be. Sana iyilik de yaramıyor.
Ulan doğru söyle. Emin misin Nurgül müydü?
Burnumun dibindeydi oğlum. 40 yıllık fahişeyi tanımaz mıyım?
Ulan o Nurgülse var ya. Dile benden ne dilersen. Hadi eyvallah.
Ulan bu gece de tersine döndü be dünya.
Ne o kız suratına sık? Bu gece tatil yapıyoruz işte. Ay bir garip olmuş bu ayol.
Şş, kafayı mı yedin böyle boş boş bakıyorsun?
Sıradaki. Sana diyorum.
Ben muayene olmayacağım.
Olmaz öyle, bir de hastalık falan taşıyorsundur.
Hastalığım falan yok. Ben fahişe değilim.
Sen gir içeri de doktora anlatırsın.
Girmeyeceğim. Ben hasta değilim lütfen.
Memur bey, muayene olması lazım.
Memur bey, hata yapıyorsunuz.
Yorma bizi, hadi yürü.
Ben sandığınız gibi değilim.
Yorma bizi dedim, hadi.
Gavur muyuz ulan biz? Ne farkımız var birbirimizden?
Zor durumda bırakma beni.
Benzetiyorsunuz beni.
Hadi yürü.
Aa, tabii yavrum, tabii
Karıştırıyorsunuz.
Hadi.
tabii.
Ben başkasıyım lütfen.
Hadi yorma bizi.
Yok ya, söyle kimmişsin bakalım.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hadi yürü. Hadi yürü dedim sana.
Hadi yavrum hadi.
Bunu nasıl yaparsın İnci? Hiç tanımadığımız bir adamı eve davet ediyorsun.
Oğuz, o benim amcam.
Yıllardan beri onu görmüyorsun. O geçmişiyle ilgili anlattığı hikayeye de hiç inanmadım.
Biraz sakin ol.
Nasıl sakin olayım? 2 gün içinde yaşadıklarımıza baksana. Dağın başında sadece adını bildiğimiz bir adamın evinde neler konuşuyoruz. Ne yapıyorsun sen?
Seninle sevişmek istiyorum.
Hadi kızlar hadi hadi. Hadi çabuk olun biraz hadi. Hadi daha kızlar hadi. Çabuk olun biraz çabuk. Elinizi çabuk tutun hadi.
Tamam, bineceğiz işte.
Hadi koş. Hadi sallamayın hadi. Biraz acele edin hadi. Hadi yürü. Geç içeri geç içeri geç içeri hadi. Hadi hadi hadi. Hadi kızım hadi kızım hadi.
Hayret bir şey bunlar da.
Tamamdır.
Kibar ol biraz.
Ulan Nurgül, soracağım ben sana.